Sanayi Mahallesi, Sokak üç, elli numara.
Çekil ticari ya, çekil ya, yolu bir aç ya.
Mezarlıktan çıktılar. Yanlarında Semih'in ikizi var. Sanırım beni düşündüğünüz yere götürüyorlar.
Semih'in deposuna gidiyorlar. Orada beni deşifre edecek her şey var. Şimdilik müdahale etme. Takip et, mekanı öğren. Tamam. Ondan sonra Barca ile M K C geldikten sonra hepsini birden yok et.
Emredersiniz efendim.
Sağ sinyal versene.
Ne oldu James Bond? İki arkamızdaki araba takip ediyor diye mi? Hı? Günaydın. Yeni mi uyandın?
Çek Bey'e çatışalım.
Volkan. Efendim? Bak sana bir adres yollayacağım, tamam mı? Saffet'i alıyorsun, hemen oraya gidiyorsunuz. Semih'in deposunu patlatacaksınız. Ama telsizden, melsizden hiç kimseye söylemeyeceksiniz, hiçbir şeye de geçmeyeceksiniz, tamam mı? İçeriden bir şekilde bilgi alıyorlar.
Emredersin komiserim.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Hedef şaşırtıyorum.
Hadi çatışalım, benim elim kaşınıyor.
Tamam, bekle, bekle. Çok güzel bir yere götüreceğim bizi.
Abi ben insem öyle çatışsanız. İneyim mi ben? Ha? İneyim mi?
Çıkıp camdan sıkacağım şimdi, güzel arabam mahvolacak. Sonra ağlayacaksın M K C, hadi.
Tamam, tamam. Bak. Geldik. Ya bizdeki bütün yollar merkeze çıkar.
Emniyete çektiler bizi. Çabuk kaybet kendini.
Nereye geldik oğlum?
E, yeni emniyete. Ya. Beyin.
Çatışmak yemedi mi?
Gereksiz çatışma en nefret ettiğim şey. Yani çatara patara kimin ne attığı, nereye attığı hiç belli değil.
Korkaksın.
Bak birazdan patronun kim olduğunu öğreneceğiz. Tamam mı? Yani şimdi ortaki elemanla neden muhatap olalım?
Ben ne yapayım abi?
Kaybol. Ben seni bulurum.
Nasıl kaybol? Polis bulduğu an beni içeri atar abi. Ben size yardım ettim. Siz de bana yardım edin, bir şeyler yapın, kurtarın beni.
Savcıyla konuşup itirafçı yazdıracağım. İn şimdi hadi.
Eyvallah.
Efendim takibi anladılar. Hedef şaşırttılar. Bizi emniyete çektiler. Sanırım depoya başkasını gönderecekler.
Allah kahretsin. Ceren, şu emniyetin görüntülerini açar mısın? Depoya hangi ekibi yollamışlar? Adresi nasıl geçirmişler bir bakın öğrenmeye çalışın.
Hepsi offline efendim.
Orayı izlediğimi de anladılar. Allah kahretsin. Şu Amerikalılara acil durum sinyali gönder. Beni yurt dışına kaçırmak için artık helikopter mi gönderiyorlar, denizaltı mı gönderiyorlar, ne gönderiyorlarsa göndersinler. M K C ile Barca adımı öğrendikten sonra tepeme çökecekler hemen. Kaçmaktan başka çarem yok.
Yeni binanız hayırlı olsun. Ne oldu, işlemler bitmedi mi, ne bunlar?
Komiserim bina izleniyormuş ve dinleniyormuş. Onu fark ettik.
Emniyet. Lan iki gün boş bırakıyoruz sizi, düştüğünüz durumlara bakın ya.
Volkan, ne yaptınız?
Komiserim bingo. Burası evrak kaynıyor.
Tamam bak Volkan, çok oyalanmayın tamam mı? Adamlar oranın peşinde, o yüzden ne buluyorsunuz hemen emniyete getiriyorsunuz. Hadi çabuk.
Emredersiniz komiserim. Saffet. Her şeyi topla yığ şuraya. Gidiyoruz hadi.
O şerefsiz depoyu bulduğumuzu biliyordur, kuduruyordur şimdi.
Kesin kaçış planı vardır.
Telefonu versene.
Ne yapacaksın telefonu?
Ara Volkan'ı.
Ne yapacaksın Volkan'ı şimdi?
Onu bulup kafasını koparacağım, ara.
Ha.
Taşıyoruz komiserim.
Saffet taşımaya devam etsin. Sen de etrafa hızlıca bir bak.
Tamam. Ne, ne arıyoruz komiserim?
Bir kaçış yolu yani, acil bir şey. Ülkeden bir çıkış yolu.
Var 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 öyle bir şeyler var. Sahte pasaportlar vardı. Sahte pasaport. Ha burada. Komiserim Rusya var. Letonya var. Güney Kıbrıs var. Komiserim Burada bir de koordinatlar var.
Harika bak, onların fotoğrafını çek bize yolla. Aynı zamanda bilgi işleme de yolla.
Emredersiniz.
Mehmet, sana bazı koordinatlar geliyor. Bir şu yurt dışı kaçış programları ile ilgili bir şeyler çıkabilir. Bak bakalım.
Tamam komiserim.
Bak Mehmet, uçak yok. Havaalanı olmaz.
Liman koordinatları.
Denizle uğraşmazlar. Kara uzun. Helikopter. Helikopter pisti falan ne varsa bu.
Tamam, bir tane fotoğraf geldi. Oradaki konumu göndereyim mi size?
Çöz. Hemen çöz, bizi bilgilendir, tamam mı? Koordinatların alakalı olduğu herhangi bir şirket falan, herhangi bir şey.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.